Herkese selam, bugün sizlerle beraber Bully'de üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, yan görev tarzı bir şey gösteriyor şu an bize. Mavi X'te olan şeyler yanına gidersek. Ha. Beatrice'e paket götürmemizi istiyor P T. Hmm. Tamam, götürelim, yapalım yani, sorun yok. Götürelim bakalım. Bu arada ne zaman kaykayımızı alacağız çok merak ediyorum. Çünkü etrafı koşturmak çok da eğlenceli değil. Heh, Beatrice'e geldik. Beatrice. Al bakalım Beatrice. Paket verdik sana. Ver. Yes. beş dolar kazandık. Evet. Bir saniye. Evet. Geldik. Buraya yakınız. Bakalım buradaki görevin ismi ne? That bitch or Defend Back. I think that bitch görevin ismi. Hadi bakalım. Beatrice'le biri kavga ediyor. Beatrice az önce paket bıraktık. Onu biliyoruz. Evet, hadi bakalım. Üzerimize bir yalan düşmesin diye yardım edeceğiz bakalım. Hop. Şuraya çıkalım. Böyle. Sen elma aldık. Elmayı yedim doğrusu. Hadi bakalım, koşalım. Birazdan ders başlayacak beş dakika. Ondan şunları yanından bir an önce koşup geçelim. Oba.
<laughs> Tamam. Hadi yaparsın yaparsın hadi. Kaçalım bakalım. Koşup kaçalım şimdi. Hop, yanlış yere gidiyorduk az daha. Şu kenardan da öğretmene yakalanmadan gidelim bakalım. Hop. Eyvallah. Aldık senin kimya notlarını. Beatrice now likes you. Tamam tamam Beatrice. Yürü bakalım. Hmm. Hemen koşarsak belki derse yetişebiliriz. Ne dersimiz varmış bakalım. Resim dersimiz var. Resim dersi eğlenceli oluyordu. Resim dersine gidelim. Girebilir miyiz bilmiyorum ama yetişebilir. Open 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 çabuk. Üst kattaymış. Dersin olduğu zamanlar. Yok birader, şu an derse gireceğim. Sonra. Evet. Resim dersine girdik bakalım. Hadi bakalım. Tamam.
Hop yaptık dersi. Güzel bir resim çıktı. Resim hocamızın. Evet, ilk dersi geçtik. Wow, yüzde yirmi beş daha fazla can kazanıyormuşuz. Vallahi iyiymiş. Zırh almak gibi bir şey ya bu. Ne var böyle Rockstar'ın yaptığı şeye bak. Neyse. Hmm. Kızlara çiçek çikolata bir şey verirsen diyor. Canın artar diyor. Vereceğiz bakalım. Bu ne lan? Dayı ne yapıyorsun? Şşt, bu ne lan? İnek, inek elemanı dövmesin diye vurdum bir tane. Hadi bakalım devam ediyoruz. Hop girelim içeri. Burada Defend Bucky görevimiz var. Gary ile Petey yine ortak salonda oturuyorlar. Gary yine başladı bir şeyler. Hadi bakalım. Bucky'yi bulmamızı istedi bize. Şişko eleman. Şişko elemanın ismini öğrenmemize gerek yok.
Hay Allah, yine elemanların işini biz yapıyoruz. Bucky'yi bulacağız da Bucky nerede? Lan Bucky uzaktaymış. Bucky'nin canı azalıyor. Sapanı alalım mı? Beyzbol sopasıyla dövüyorum ya. Çok iyi. Hadi birader al bakalım ne alacaksın. Oba adama bak lan, bir vurdu yamulduk. Hı. Bizim Kore gazisi açtı kapıyı. Wow. Yes ve sonunda kaykayımız oldu. Skateboardumuz var artık. Kaykayla daha hızlı gideriz artık her yere. Hop. Hop. Analog dedim ama bunu tuşluya çevirelim ya, dur bir saniye. Bir saniye. Bunu ayarlayalım dur şimdi. Flip analog diyorum.
Neyse alışırız herhalde. Ne dersimiz varmış? Gym class'ımız varmış. Gym class. Ders yeni başladı, hemen gidelim. Bir şey olmaz ya, bunlar beni yakalayamaz. Dersleri bitirince gerçekten ekstra özellikler kazanabiliyoruz. Gym class. Başlayalım bakalım. Gym class'ta ne yapıyorduk? Top oynuyorduk, dövüşüyorduk falan. Dövüşüyoruz mu ya bugün? Neden? Ben niye Şişko ile eşleşmişim? Hmm, kafa atıyoruz lan. Kafa atabiliyoruz artık. Dövdüm lan elemanı. İlk, ilk gym class'ı geçtik. Bu bize ne sağladı peki? Hiçbir şey sağlamadı. Neyse hadi çıkalım buradan. Lan bırak. Lan ne yapıyorsun? Kaçarım ki, kaçarım. <laughs> Kaçarım ki. Neredeymiş bu görev? Okulun içindeymiş. Şuradan giremez ona okula. Hı, hemen önümüze geldi. Candidate. Ne demek lan bu? Ne lan? Ernest. Ha, hatırladım lan bu çocuğu. Allah. Psikopatın tekiydi bu.
Hmm. Adaylardan biri herhalde. Kendi tipleri demek tam bilmiyorum ama. <laughs> Allah bu eşeğe yardım edeceğiz şimdi ya. Of. Ne kadar para ödeyeceğim birader be? Bir elli dolar falan ayarla bakalım ya. Ne yapacağız? Go. Ha, balkona çıkacağız. Üst kata çıkalım. Ha, bu koruma göreviydi ya. Şimdi hatırladım. Buna böyle gelecekler, biz de koruyacağız. Oğlum zaten beş kişi var burada. Bunlardan oy alacaksan da alma, boşver. Hı, ilk darbeyi aldı vallahi benden. Bu görev yapmak zor ya. Hadi bakalım. Heh, savunduk bakalım bunu şimdilik. Ha, adam vurmadan savunduk vallahi, iyiydi bu sefer. Nerede? Bunu da savunduk. Hadi bakalım, Ernest ölmez ya. İki tane yumurta yedi diye ölme yani.
Ernest ne diyorsun hiç dikkat etmedim ama inşallah salak saçma şeyler söylemiyordur. Ve ben kostümlü dayı geldi bir tane. Hadi bakalım. Bunu da savunduk. Bunları da savunduk. Heh, bitti. Bu ne lan Allah. No, ten, ten bucks. Good money. Vay, iyi bir tane şey slingshot aldık. Bakalım. Şu şunu açalım bakalım. Hadi. Hadi bakalım ne varmış bunun içinde bakalım. Gelmiş gelmiş şeyler de çalalım. Ha, muz varmış. <laughs> Muzla attım kafasına. Tamam o zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.